Otomobil tutkunlarının en sevdiği mekanlardan birindeyiz. İstanbul Park'a geliş nedenimiz B M W'nin M etkinliği. B M W M serileri ellinci yılını kutluyor ve bu kapsamda İstanbul Park'ta sürüş etkinliği yapıldı. Bu etkinlikte önce drift parkuru, ardından zamana karşı ve en sonunda piste çıktık. Oldukça eğlenceliydi. Hadi hep beraber bu eğlenceye siz de tanık olun. Evet, bu parkur slalom parkuru. Aynı zamanda bir zaman şeyi var. Ee, burada sadece slalom yapmakla kalmıyorsun. Bir kutu içinde fren yapman gerekiyor.
Çıkabilirsin.
O yüzden basit gibi görünse de zor bir parkur. Evet, şimdi hep beraber bu parkuru bir deneyelim bakalım.
Evet, sıradaki aracımız çıkabilir.
Normalde son turumuzdu fakat bir turda bonus attırıyorlar. Ee, bunun zaman turuna alakası yok. Burada biraz, e, işin eğlencesine kaçacağım. E, şu an i dördün M elli serisini kullanıyoruz. Bu tamamen elektrikli, e, ve, e, M aynı zamanda artık elektrikli otomobillere de performans desteği vermeye başladı.
Çıkabilirsin.
Bu o otomobillerin başlangıcı. Yani gerçekten size, e, bir benzinli otomobilinden daha fazla tork ve, e, atak, performans ve sürüş keyfi sunuyor.
Çıkabilirsin. Hazır mıyız? Hazırsak başlayalım. Size söyleyecek çok bir şeyimiz yok tabii ama biraz daha güçlü.
Evet, şimdi piste çıkıyoruz. Ana pistteyiz ve M dörtlerle bir pisti gezeceğiz bakalım. Evet, şimdi İstanbul Park'ın ana pistine çıkıyoruz.
Hayatım Otomobil'in test bölümünden merhaba. Bugün farklı bir otomobil içindeyiz. Performans odaklı bir otomobil içindeyiz. Audi S üçün içindeyiz. Evet, bu otomobillere iyi bakın. Çünkü bunlardan az kaldı. Ve hatta sahip olabiliyorsanız bir tane mutlaka edinip bir kenara koyun. Çünkü yakında bunları arayacağız. Elektrikli otomobillerle ilgili bir kötü bir şeyim yok ama benzinli ve iki litre bir otomobilin turbo performansını küçümsemiyorum ve her zaman saygı duyuyorum. O yüzden de dediğim gibi bu otomobillerden edinmek lazım, bir kenara koymak lazım. Çünkü ileride bunları bulamayacağız. Elektrikli veya hibrit otomobillerin performansını konuşuyor olacağız. Peki Audi S üç ne anlatıyor bize? Niye sedan? Çünkü Türkiye bir sedan ülkesi. Ağırlıklı sedan satışları fazla olduğu için Audi de buradaki tercihini sedandan yana kullandı. E, sedan pazarıyız ama tabii ki sportifliği de seviyoruz. Hatta bir yarış takımımız var. Bunun e, Audi S üçün e, sedanlarıyla yarışıyor ve hatta dünya çapında da Avrupa'da da bayağı bir ses getiriyor. Evet, Audi S üç bu sınıfın sportif versiyonlarından bir tanesi. S, Audi'de sportif anlama geliyor. Hatta bazen bazı otomobillerde S-Line e, versiyonları oluyor, paket oluyor. Bu S-Line'da sportif paket ama tabii ki e, S hem sportif paket hem de sportif kullanım sunuyor. Diğer sedan kardeşlerinden S üçün A üç sedandan farkı ne? Dışarıdan baktığımızda bu hemen kendini gösteriyor. Hele ki önden baktığımızda daha agresif bir yapısı var. Tamponun altındaki hava girişleri aynı zamanda e, çamurluğa da hava gönderip frenleri soğutuyor. Ön panjur zaten tamamen farklı ve oldukça sportif bir görünüm sunuyor. Matrix farlar e, bu otomobilde e, start anında çalıştırdığınızda güzel bir ışık oyunlarıyla kendini belli ediyor. Yandan baktığımızda otomobilin jantlarının farklı olduğunu görüyoruz ve kapı altlarında ilave bir marşpiyer kullanılmış. Onun dışında sedan A üç kardeşiyle çok farkı yok. Evet, S üçün arkasında da e, farklı oyunlar oynanmış. Nasıl? Yeni bir tampon, oldukça şık ve e, sportif bir tampon kullanılmış. dört tane egzoz çıkışı var. Ayrıca e, tamponda sportif detaylar öndeki gibi devam ettirilmiş. E, bu konuda cömert davranılmış. Bagajın üzerine de ince bir spoiler bu otomobilin sportifliğini bize gösteriyor. E, otomobilin dingil mesafesi bir önceki kardeşine aynı bırakılmış. E, bu da bize şunu gösteriyor. Otomobilin çok fazla e, altyapısı oynanmamış ama değişiklikler var. Mesela uzunluk, genişlik, yükseklikte değişiklikler var ama dingil mesafesi aynı bırakılmış. Fakat koltuklar biraz daha aşağı indirilerek e, baş mesafesi arttırılmış ki ben biraz önce arka koltuğa da baktım. Oldukça rahat. Evet, hazır içine girmişken otomobilin içinden bahsedelim. Burada gördüğünüz şu havalandırmalar Bize Lamborghini Urus'u hatırlatıyor. Biraz onun tasarımını andıran bir yapısı var. Ee, gösterge paneli çok sade ve çok fonksiyonlu. Ee, kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada orta konsoldaki ekran da aynı şekilde oldukça şık ve e, menülere ulaşmak çok kolay. Burada ben ilk başta müzik sisteminin butonunu aradım. Sonra aklıma geldi. Şöyle bir trik yapmışlar. Buradan e, parmağınızı şöyle hareket ettirip sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Veya buradan komple kapatabiliyorsunuz. Sessiz alabiliyorsunuz veya buradan radyo kanalları arasında gezebiliyorsunuz. Tabii radyodaysa veya eğer bir Bluetooth cihaz bağlıysanız aynı şeyi buradan tekrar bu şekilde müzik atlatabiliyorsunuz. Burası da enteresan olmuş. Şuradaki butonlar da çok başarılı. Ee, buraya ulaşmak çok kolay. Ergonomik açıdan çok başarılı. Ee, burada vitesimizin bir küçük joystick olarak kullanımını görüyoruz. Ee, P pozisyonu butonla alabiliyoruz. Burada da otomobili çalışmak için start stop butonumuz var. Burada otomobilin karakterini gösteriyor. Şu an biz e, şöyle göstereyim. Otoda gidiyoruz. Ama Dynamic'i aldığımızda hemen sport moda geçiyor. Otomobilin e, şanzımanını sporda alıyor. Ondan sonra süspansiyon ayarlarını değiştiriyor. Birçok şeyi hemen ayarlıyor. Burada e, kendi ihtiyacımız olan bir e, menü çıkartabiliyoruz. Ondan sonra yine biz auto'ya alalım. Auto'da devam edelim. Auto'da kullandığımızda çok sakin. Yani iki litrelik bir otomobilin verdiği e, his, e, ekonomik bir his veriyor. Ama e, sport modda aldığınızda gerçekten e, size hakkını teslim ediyor otomobil. Evet, direksiyondan bahsetmek istiyorum. Ben direksiyonu çok severim. Daha önceki e, birçok e, böyle spor otomobillerde kullandığımız, sevdiğimiz bir direksiyon tipi. Burada e, baş parmaklarınıza oturacağı bir çukur var. Aynı zamanda şuralardaki destekler de çok iyi ve altı düz. Evet, ben bu e, direksiyon stilini seviyorum. Koltuklar, yan destekler altlarda yeterli ama üstlerde biraz zayıf kalıyor. Tabii ki yani bir e, bu otomobilde R S değil. E, R S deyince tabii e, Audi'nin en üst spor versiyonu otomobillerine geliyor iş. Orada tabii durumlar değişiyor. E, ama koltukların yapısı yine en azından bu destekleri yeterli. Virajlarda size bu e, konuda e, biraz avantaj sağlıyor. Evet, gelelim motora. Dediğim gibi bu motora saygı duymak gerekiyor. Çünkü ileride göremeyeceğiniz motorlardan bir tanesi. E, Audi'de kullanılan iki litrelik T F S I motor Volkswagen grubunda birçok markada ve modelde karşımıza çıkmıştı. E, sevilen ve e, gücüyle e, insanları cezbeden motor. Otomobil motor hacmi dokuz yüz seksen dört cc.
E, otomobilin gücü ise beş bin dört yüz elli devir dakikada üç yüz on beygir. E, altlarda verdiği devirle de dikkat çekiyor bu. dört yüz newton metre torku var ve bunu iki bin devirde veriyor. Bu şu demek, e, ufak gaz dokunuşlarıyla, e, ekonomik kullanım yaparken aynı zamanda, e, gaza sertçe oturduğunuzda size sunduğu tork gerçekten performans anlamında, e, istediğinizi veriyor. Hatta şöyle bir ufak deneme yapalım. Dynamic'i aldık. Evet, bu kadar yeter sonuçta. Kurallar dahilinde kalmaya çalışalım. Hızlanması çok başarılı. Sıfırdan yüze beş saniyenin altına çıkıyor. dört nokta sekiz saniyede sıfır yüz hızlanması var. Otomobilin maksimum hızı ise iki yüz elli kilometre saat. Niye iki yüz elli kilometre saat? Daha hızlı gidebilir bu otomobil ama orada limitlenmiş vaziyette. Artık birçok otomobil iki yüz elli ile limitlendi. Onun da nedeni artık çok fazla Avrupa'da, e, bazı ülkelerde limitsiz otoyollar kaldı. Onda bile artık diyor ki biz limit koymadık ama markalar limit koysun. O yüzden de iki yüz elli ile sınırlandırmış vaziyette. Evet, daha fazlasını yapar mı? Kesinlikle yapar. Ama dediğim gibi iki yüz elli ile sabitlendi. Otomobilimiz yedi ileri çift kavramalı şanzımana sahip. Bu otomatik şanzıman, e, yine Volkswagen grubunda birçok otomobilde kullanılıyor. Ve başarılı bir şanzıman. Direksiyonun arkasındaki kulakçıklarına sağ taraftan büyütüp sol taraftan, e, vites küçültebiliyorsunuz. Bu da oldukça başarılı. E, onun dışında bu otomobilin tabii ki en büyük özelliklerinden biri Quattro olması. Audi S üçün Quattro sistemi birçok Audi'de olduğu gibi, e, akıllı dört çarpı dört sistemine sahip. Çoğu zaman önden çekişli olan otomobil gaza bastığınızda arkaya çekiş alabiliyor. dört çeker gidebiliyor veya komple çekişi arkaya da verebiliyor. Bu tamamen, e, sizin gaza basmanızla veya otomobilin yol tutuşuyla alakalı. Otomobil bunu çok hızlı şekilde karar verip ona göre çekişi ayarlıyor. Bunda elektronik, e, sistemler ve, e, yeni tip bir, e, debriyajın da önemi büyük. E, onun dışında süspansiyondan bahsetmek istiyorum. Süspansiyon oldukça güzel. Şöyle diyeyim, mesela viraja girdiniz, e, bir taraf kalktığında öbür taraf hemen, e, kendini yükselterek otomobili düz, düz tutmaya çalışıyor. Bu da şunu sağlıyor, yol tutuşu, e, çok etkisi var. E, buradan siz süspansiyona müdahale edemiyorsunuz. E, yükseklik ayarı var ama bunu tamamen kendi yapıyor. Bu da viraj içerisinde size büyük avantaj sağlıyor. E, bu konuda da Audi gerçekten çok başarılı bir süspansiyon sistemi yapmış. Audi S üçün Bu sportif ve sedan oluşu bilhassa genç tüketicilerin ilgisini çekecek bir tarza sahip. E, bu tarzda artık çok otomobil kalmadı dediğim gibi. Hele ki bu vergi sistemi ve e, Ö T V sistemi yüzünden daha çok küçük hacimli otomobiller Türkiye'de satılırken bu tür otomobillere de tabii ki bir talep var. Hala e, bu konuda sportif otomobil kullanmayı seven e, kişiler olduğu için Türkiye'ye gelmeye devam ediyor. E, sedan oluşu dediğim gibi Türkiye'de bu bir talep. E, ben hatchback'ini seçerdim. Öyle bir şansım olsa tabii ki hatchback'ini seçerdim. Ama sedan da hiç fena değil. Hatta e, bazen yarışan otomobillerin e, cadde versiyonlarını binmek insanları daha böyle mutlu ediyor. Mesela o bir yarış kazandığı zaman siz de bir yarış kazanmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. O manada e, Türkiye'deki bu takımla birlikte e, bu otomobil varsa siz de mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Evet, bu hafta performanslı bir otomobil içinden size seslendim. E, umarım bu tür performanslı otomobillerine seslenmeye devam ederim. E, bu motorları seviyoruz. Umarım bunların sonu gelmez. Taraftar Garajı'nın bugünkü konu Eda Akgün. Eda Akgün bir fenomen. Evet, biz onu motosikleti ve videolarıyla tanıyoruz. Hoş geldin Eda.
Hoş buldum.
Oturalım istersen. Evet, e, takipçilerin seni motosikletle tanıyor.
Evet.
Motosikletli bir e, kadın sürücü olmak nasıl bir şey Türkiye'de?
Çok güzel bir duygu. Başka motosiklet severlere, motosiklet heyecanı olanlara örnek olmuş oluyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Peki nasıl başladı bu heves sende?
Bu heves bana ailemden, yani babamdan başladı. Babamın ben çok daha küçükken, eee, bir çapırı vardı. O çapır da ikide bir bozuluyordu. Biz o, o onu tamir ederken ben de onun yanındaydım. Hep yanında böyle onu görüyordum. O şekilde heves bir şekilde başladı. Sonra on beş on altı yaşlarıma gelince en ufak bir motor sesinde bile aşırı heyecanlanmaya başlıyordum. O şekilde dedim ki bende bir motor tutkusu var.
Peki ne zaman başladın motosiklet kullanmaya?
Ben on altı yaşımda başladım.
dört yıldır biniyorsun yani. Yaşın ortaya çıkacak ama.
Evet, dört yıldır kullanıyorum.
<laughs>
<laughs> yirmi yaşındayım, evet.
Peki e, şu an bir G S X kullanıyorsun, G S X R.
Evet.
Daha önceki motorların neydi? Var mıydı?
Daha önceki motorlarım, e, C F Moto yüz elli N K ile başladım.
Hı hı.
Babam onu ilk o motoru almıştı bana. Sonrasında kademe kademe Ninja üç yüz, Kawasaki Ninja üç yüz motoruna geçtim.
Hı hı.
Sonra da Suzuki G S X R altı yüz. Bundan sonrası artık bilemiyorum.
Hayabusa'ya doğru gidecek galiba.
İnşallah.
<laughs> Peki hani e, kadın ve motorcu konsepti Türkiye'de nasıl işliyor? Mesela geldim benzinciye, E, kaskı çıkarttın. Tepki ne oluyor?
Çok güzel tepkiler alıyorum. Hiç böyle kötü bir tepki aldığım olmadı.
Hı hı.
Adamlar şaşırıyor. Ya sen bu motoru nasıl kullanıyorsun? Vallahi helal olsun gibi tepkiler alıyorum ve daha çok mutlu oluyorum. Daha çok hevesleniyorum bu işe.
Hı hı. Kadınlardan sorular geliyor mu?
Kadınlardan tabii ki sorular geliyor.
Hı hı.
Özellikle ailesi izin vermeyen kadınlarımız oluyor.
Evet.
Onları da tek tek işte mesajlardan cevaplamaya çalışıyorum. Onlara moral veriyorum. Onlara motive kaynağı olmaya çalışıyorum. Videolarımla da öyle, o şekilde.
Hı hı. Evet, videolarında biraz böyle e, bahsedersek hani e, oradaki görüntülere baktığında eğlenceli videolar çekiyorsun.
Evet, daha çok öyle.
Ama e, güvenliğe önem veriyorsun bildiğim kadarıyla.
Tabii ki güvenliğe önem veriyorum. Zaten Instagram, e, yani o bir sosyal medya. Gerçekle, gerçekle alakası çok fazla yok. Orada çoğu videomda ekipman kullanmıyorum şimdi açıkça konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Ama gerçekte full ekipmanlıyım.
Orada daha çok kadınlara zannedersem hani motorun, e, motosikletin artık bir ulaşım aracı olduğunu göstermeye çalışıyorsun.
E, aslında şunu göstermeye çalışıyorum. Motosiklet ve motor sporlarının sadece erkekler için olmadığını, e, kadınların da bu sporda yer alabileceklerini, kadınların da başarabileceklerini göstermeye çalışıyorum.
Evet. Bir ulaşım aracı sonuçta ve sen bununla A noktasından B noktasına gidiyorsun.
Evet.
Aslında çok yadırganacak bir şey değil.
Evet ama
Fakat Türkiye'de maalesef böyle.
biraz öyle maalesef.
Peki kışın ne yapıyorsun?
Kışın, e, karda kışta kullanamıyorum maalesef. Çünkü çok fazla güvenlikli olmuyor.
Hı hı.
Özellikle racing tarzı motorlarda hiç olmuyor. Ama, e, tabii ki soğukta, e, kış oldu mu soğuk oluyor. Soğukta da ben hiç böyle kendimi bozmadan kullanabiliyorum.
Hı hı. Kar yoksa sorun yok diyorsun.
E, çünkü şöyle bir durum var. Motorun üstündeyken o adrenalinden midir, o heyecandan mıdır bilmiyorum. E, soğuk olsa da üşümüyorsun.
Hı.
Isınıyorsun aslında o heyecandan. Ben kendimi çok şey yapmıyorum öyle, üşümüyorum.
Peki baba çapırcı iken sen nasıl racingçi oldun?
Ya yıllar geçtikçe, e, böyle kanımın kaynadığını fark ettim ve hız tutkumun olduğunu fark ettim. O yüzden racing. Ama ilerleyen zamanlarda chopper'a dönebilirim belki.
<laughs> Tabii babadan kalma bir alışkanlık.
Aynen, babadan kalma.
Peki annenin tepkisi nedir bu durumda?
Annem benden daha çok seviyor motoru.
Hı.
Ama, e, artçım ol desem artçım olmuyor. Orası ayrı bir konu da. Eski motorumda oluyordu. Bu motor ona biraz büyük geliyor.
Hı.
Hırçın geliyor. O yüzden olmak istemiyor. <laughs>
Çapıra kadar herhalde anne senden biraz uzak duracak.
Aynen galiba.
Ee, kız kardeşin çok hevesli galiba bu işlere.
Maalesef değil ya.
Hı.
Onu çok, e, motora aşılamaya çalışıyorum ama bir türlü yapamıyorum.
Hı hı.
<laughs> İşte herkesin hevesi farklı oluyor.
Belki ilerleyen zamanlarda.
Onun da farklı hevesleri var.
Evet. Evet. Gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçelik de babadan mı?
Evet. <laughs> Fenerbahçelik de babamdan geliyor. Hatta babam bayağı tutkunu.
Hı hı.
Oradan geliyor. Hep böyle maçları televizyondan izliyoruz. Babam biraz kendini çok kaptırıyor ama bazen statlara giriyoruz, şeyde izliyoruz.
Hı hı.
Güzel oluyor.
Nasıl buluyorsun bu sene Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe sekiz senedir şampiyon olamadı ama bu sene çok iyi buluyoruz. Sadece futbol değil, diğer branştaki maçlarını da takip ediyoruz. Onları da çok takdir ediyoruz. Hep destek, tam destek Fenerbahçe'ye.
Süpersin.
Evet.
Evet, e, peki kadın kullanıcılara, motosiklet dışında diğer araçları kullananlara bir tavsiyen var mı?
Motosiklete geçsinler.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Motosiklet tabii ki ya, sadece hız değil, e, motosiklet farklı bir tutku.
<laughs> Evet, daha hızlı ulaşırlar diyorsun bir yerlere. Hı. Hı hı.
E, o, o hazzı alsalar bir kere bir daha vazgeçeceklerini sanmıyorum.
Evet, rüzgar yüzüne değdim diyorsun.
Evet, rüzgar, sadece rüzgarla da değil, o çok farklı bir duygu.
Onun. Hı.
Denemeden anlayamazsınız.
Peki yolda mesela sizi gördüklerinde bir tavsiyen var mı? Mesela e, bununla ilgili sorunlar yaşadın mı?
Hiç sorun yaşamadım ya.
Hı hı.
Hatta yolda gördüklerinde bayan olsun, erkek olsun beni çok destekliyorlar. İşte vallahi helal olsun falan filan.
Hı
Bunlar beni daha çok motive ediyor. Tabii ki şöyle durumlar var. Bazı otomobil sürücüleri dikkatsiz olabiliyor. Telefona bakıyorlar, aynalarına bakmıyorlar. E, motorcularla tatsız olaylar olabiliyor maalesef.
hı.
O konularda da üzülüyoruz tabii ki. E, mesela herhangi bir motorcu kaza geçirdiğinde bütün motorcu camiası çok üzülüyor. Hep beraber üzülüyoruz maalesef.
Doğru. Doğru. Motosiklet kullanmanın zorlukları var mı?
Şöyle, e, yol koşullarında bazı zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Mesela yağmurlu havalarda, yollar ıslaksa, e, yolda mıcır varsa ya da başka bir aracın e, yağı yere dökülmüşse öyle durumlarda çok dikkatli olmamız gerekiyor. E, çünkü direkt kazaya sebebiyet verebiliyor öyle durumlar. Maalesef o tarz durumlar var sıkıntı olarak.
Gelelim Instagram'daki Eda'ya.
Evet.
E, bu kadar takipçi nasıl yaptın?
dört senedir ben motosiklet kullanıyorum ama Instagram'a üç senedir giriş yaptım.
Hı hı.
Motorla yaşadığım tutkuyu videoya alıyorum ve bunu insanlarla paylaşıyorum. Yapmak isteyip yapamayanlarla paylaşıyorum. Hayali olanlarla paylaşıyorum. Bu şekilde ortak paydada buluşmuş oluyoruz. İnsanlar bu şekilde beni takip etmiş oluyor. İyi ki varlar.
Evde bir chopper vardı ama sen kullanmayı nasıl öğrendin?
Ben kullanmayı şöyle öğrendim. Şimdi insanlarda şöyle bir algı var. Bisiklet kullanmayı bilmiyorsan motor kullanamazsın ya da motor kullanmayı zor öğrenirsin gibi bir algı var.
Ben de öyle biliyorum.
Ben hiç bisiklet kullanmayı bilmiyorum. Şu zamana kadar hiç kullanmadım. Çünkü zamanda yaşadığımız bölgeden dolayı babam bana bisiklet hiç almadı.
Hı hı.
Hep böyle motor sevdam vardı ama hiç bisiklet kullanmadım. Hala şu an verseniz getirseniz önüme bilmiyorum. Nasıl motora geçtin diye sorarsan, yani bu iş heves işi. İnsan isteyince her şeyi yapıyor.
Evet.
İstersen bisiklet kullan, istersen kullanma. üç dört gün boyunca ben güneşin altında sadece motorla denge çalıştım ve bu şekilde motora olan dengeyi kurmuş oldum ve şu anda bu haldeyim.
Çok iyi.
<laughs> Hala bisiklet kullanmasını bilmiyorum. <laughs>
Peki o kadar motosiklette dengede durdun. Bisiklette niye bunu yapmadın?
Ya benim hedeflerim hep yüksek oldu. Ee, zoru başarmak istedim ilk başta. O yüzden direkt motorla başladım işe. Hiç bisikletle girişmedim.
Niye? Allah'tan direkt Hayabusa'yla başlamamışsın.
Yok.
<laughs>
<laughs> Ama olacak, bir gün o da olacak.
İnşallah. Fenerbahçe'de bu sene en çok beğendiğin sporcu kim?
Ferdi Kadıoğlu.
Hmm.
Onun performansına bayılıyorum.
Peki Fenerbahçe'nin performansı için bu sene ne diyorsun?
Bu sene takımı bambaşka yaptı. Çok farklı.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
<laughs>
Evet Eda, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Konuğumuz oldun.
Sağ olun.
Ee, çok güzel örnek oluyorsun kadınlara. Bu e, motosikleti bir e, tehlike değil de ulaşım aracı olarak gösterdiğin için bizi de mutlu ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Sonuçta motosiklette A noktasından B noktasına giden bir taşıt.
Evet.
Bunu da çok güzel yansıtıyorsun. Çok teşekkürler sana. Hem geldiğin için hem de enerjin için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar. Ben sürüş eğitmeni ve test pilotu Mehmet Emin Sezer. Bu haftaki motosiklet test konuğumuz ise Honda C B R altı yüz elli R modeli. Bu motosiklet tasarım hatlarında her ne kadar bir Fireblade genleri taşıyor olsa da aslında tam olarak bir süper sport değil. Honda'nın C B R altı yüz elli F modelinden yaklaşık olarak yirmi beygir kadar daha kuvvetli olan bu motosiklet, R R sınıfı süper sport motosikletlerle F şanzımanlı sport touring motosikletlerin arasında ayrı bir klasman olarak düşünebiliriz. Tasarım hatlarıyla bir Fireblade kadar yakışıklı olan bu motosiklet, gidon açısının süper sportlara nispeten biraz daha geniş açılı olması, ayak peglerinin birazcık daha önde konumlandırılmış olması sebebiyle daha dik bir oturuş pozisyonu sunuyor ve bu da şehir içerisinde oldukça konforlu bir sürüş imkanı tanıyor. Motosikletimizin aydınlatma sistemi ön ve arkada tamamıyla L E D teknolojisiyle donatılmış durumda. Bu muazzam bir görüntünün tasarımın yanında aynı zamanda kusursuz bir gece görüşü de sağlıyor. on iki bin devir dakikada doksan dört P S güç üreten dört silindir on altı sübaplı bu motor aynı zamanda dokuz bin beş yüz devir bandında altmış üç Newton metre kadar da tork üretiyor. Ürettiği bu gücü o kadar alt devirlerde kullanıcısına hissettiriyor ki aynı zamanda hiç devir çevirmenize gerek bırakmadan çok da ekonomik bir motor olduğunu kanıtlıyor. Dörtlü egzoz manifoldunun hemen çıkışına yerleştirilmiş olan son susturucu muazzam bir tork kontrolünün yanında aynı zamanda harika bir sese de sahip. Dilerseniz dinletmek istiyorum size de. Gördüğünüz gibi gerçekten kusursuz bir sesi var.
Birçok sıralı dört silindir motosiklet kullanıcısı motosikleti satın aldıktan sonra ilk önce egzoz sistemine müdahale ederler ve son susturucuyu değiştirme ihtiyacı hissederler. Fakat bu motosiklette böyle bir değişikliğe gerek olmadığı kanaatindeyim. Gerçekten kusursuz bir sese sahip. Honda'nın seçilebilir tork kontrolü diye isimlendirdiği anti patinaj sistemi birçok E S P sisteminden çok daha başarılı çalışıyor. Bu motosiklette ön tekerlekte bir okuyucu var. Ön tekerleğe yerleştirilen okuyucu ile arka tekerleğin çekiş sisteminin birbiriyle kombine çalışması ve aynı dak-, dakika içerisinde aynı tur sayısı ile dönmesi sağlanıyor. Bu sistem arzu edilirse buradaki kumanda vasıtasıyla iptal edilebiliyor ve o zaman gerçekten çok hırçın bir motosikletle baş başa kalıyorsunuz. Bu kadar güçlü ve hızlı bir motosikletin aynı zamanda iyi bir frenaj mesafesi de olması gerekiyor. Bunun için Honda dört pistonlu kaliperler ve çift diskten oluşan ön fren sistemi ve tek piston kaliperli tek disk arka fren sisteminin birbiriyle kombinasyonu ve kusursuz çalışan A B S sistemi gerçekten başarılı bir durma mesafesi sağlıyor. Aynı zamanda ıslak zemindeki frenaj performansı da oldukça başarılı. Motosikletimizin ön düzenini oluşturan teleskopik ters çatal amortisörler gerçekten kusursuz bir yol tutuş sağlıyor ve arkada konumlandırılmış olan bağımsız tek süspansiyon on farklı kademede sertlik ayarına sahip. Bu süspansiyon sisteminin aynı zamanda muazzam bir yol tutuşu ve kusursuz bir viraj performansını da beraberinde getirdiğini özellikle belirtmek istiyorum. Honda C B R altı yüz elli R modelimiz sıfırdan yüz kilometreye hızlanmasını sadece üç nokta dokuz saniyede tamamlayan bu motosikletin maksimum hızı ise iki yüz kırk kilometre saat ile sınırlandırılmış durumda. Sıfırdan iki yüze hızlanma verileriyle birçok altı yüz C C Süper Sport'tan daha başarılı olan bu motosikletin yüz kilometrede ortalama dört nokta dokuz litrelik yakıt sarfiyatı ile oldukça da ekonomik bir model. Bu bölümdeki test konuğumuz Honda C B R altı yüz elli R modeliydi. Bir başka motosiklet testinde tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.